Herkese merhabalar. Bugün yine nedensellik konusuna devam edeceğiz. Ve şu soruya cevap bulmaya çalışacağız. Ee, sebeplerin önceki videolarda bir tesir hakikisi olmadığını, gerçek bir gücü, kuvveti olmadığını söylemiştik. Sonuçları meydana getirenin sebepler değil, onlar vasıtasıyla Allah olduğunu söylemiştik. Bugün bunu temellendirmeye çalışacağız. Yani kuru bir iddiadan kal, ibaret kalmaması adına. Ee, peki niye sonuçları sebepler değil de Allah yaratıyor? Hani gördüğümüz dünyadaki, reel dünyada gördüğümüz şeyler bize doğru bilgi vermiyor mu? Yani işte görüyoruz ki işte tavuğu, tavuk yumurtadan çıkıyor. Yumurta işte yine tavuktan çıkıyor. İşte yavruları meydana getiren işte bir takım sebepler var. Yani işte spermlerden yavrular meydana getiriyor. İşte onların bir annesi var vesaire. İşte ağaçtan meyve alıyoruz. Meyveyi meydana getiren ağaç gibi görüyoruz baktığımızda. İşte buluttan yağmur çıkıyor. Işık güneşten geliyor falan. Ya bunlar sebep değil mi? Yani gördüğümüz şeyleri bunlar yaratmıyor mu? Niye? Yani niye Allah'a meseleyi verme ihtiyacı duyuyoruz? Meseleyi biraz hani en son Kur'an'a getireceğim ama Kur'an'a getirmeden akli, mantıki olarak bir el almaya çalışalım. Ee, öncelikle belki şunu söylemek lazım. Bunu kabul ettiğimizde, sebeplere tesiri hakiki verdiğimizde, onları bir yaratıcı gibi gördüğümüzde ne demiş oluruz? Dinen ne mahsuru vardır bunun daha doğrusu? Bir kere evrenin kıdemini kabul etmiş oluruz. Yani her şey bir önceki şeyin zorunlu sonucuysa, bu ilelebet devam ediyorsa e bunu nerede durduracağız biz? Nerede keseceğiz? E o zaman varlık ebedi demektir. Halbuki bugün artık bilim bize şunu söylüyor. Yok, varlığın bir sonu olduğu gibi dünyanın da evrenin de bir sonu olduğu gibi bir başlangıcı da var. İşte Big Bang teorisi bugün oldukça güçlü bir teori. Çok fazla delille e, desteklenen, ispatlanan güçlü bir teori olarak önümüzde duruyor Big Bang. Yani görünen varlığın bir başlangıcı var. E, Big Bang'den sonra peki nasıl meydana geldi bu nedensel zincir içerisinde varlık? Bunu nasıl izah edebileceğiz? Yani hani varlığı başlangıcından itibaren bugüne getirebilmek çok kolay değil veya bir yere dayayabilmek çok kolay değil. Zorunlu bir ilişkiyi kabul ettiğimizde dayayamayız çünkü. Onun da sebebini, onun da sebebini ila nihaya bunu devam ettirmek zorundayız. Ha, İslam felsefecileri burada işte bir ayrıma giderek çözüm bulmaya çalışmışlar. Hani mümkün varlık, zorunlu varlık demişler. Bir yerde Allah da biz bunu yani Allah'a kadar götürüp Allah'ta bitirmek zorundayız demişler. Ama bu da bu da bir imana, kabule dayanıyor en nihayetinde. Mesela felsefi bir akılla baktığınızda tatmin edici olmayabilir.
Şimdi ikinci olarak biz zorunlu nedensellik teorisini kabul ettiğimizde deizmi kabul etmiş oluruz. Ya o zaman gördüğümüz bütün olaylar e, bir takım maddi cisimlerin e, neticesinde ortaya çıkıyor. Ya o zaman haşa Allah ne yapıyor, ne yaratıyor? Yani kainatta hani her şeyi biz gördüğümüz bütün olayları bakın. Yemeği, içmeyi, hastalanmayı, ölmeyi, var olmayı, yok olmayı, değişmeyi, bozulmayı, çürümeyi, bakın her şeyi bir sebebe dayan, dayıyor ve sebebin onu yaptığını söylüyorsak haşa Allah ne yapıyor şu an kainatta? Ya bu zorunlu olarak pasif bir Tanrı inancını ortaya çıkaracaktır. Yani ya inkara gideceksiniz, ateizme gideceksiniz ya da Allah kainatı yarattı ilk sebep falan diyeceksiniz ama ondan sonra kendi haline bıraktı. Her şey işte bir saat gibi, fabrika gibi işleyip gidiyor. Yani bu işte de- deistlerin dediği tam olarak bu. E başka peki ne problemi var? Mucizeleri izah edemezsiniz. Ya Kur'an-ı Kerim'de anlatılan peygamber mucizeleri var. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize nakledilen mucizeleri var. Buna dair delail kitapları yazılmış. Mesela Şifa-i Şerif, Kadı İyaz'ın yazdığı çok güzel bir delail kitabıdır. Üstad Bediüzzaman da ondan çokça istifade etmiştir on dokuzuncu mektubu yazarken. Ya orada belki bin civarında Efendimizin mucizesi bize naklediliyor. Ya bunu nasıl izah edeceksiniz? Ya parmaklarından su akması, bir tane keçi yavrusuyla kocaman bir ordunun doyması, nasıl izah edeceksiniz bunu? Ya burada bir tenasüp illiyet yok, bir nedensel ilişkiyle izah edemezsiniz. Ya dolayısıyla yine bakın problem yaşıyoruz. Ee, esbab perestliğe yol açar diyebiliriz ama ilk videoda bunun üzerinde durduğum için artık buraya tekrardan girmeyeceğim. Dolayısıyla hani dinen bir insanın zorunlu nedensel ilişkileri kabul etmesi, e, imanı açısından, Kur'ani hakikatler açısından kabul etmesi gereken imani hakikatler açısından çok kolay değil. Çok kolay değil. Hatta mümkün değil. Şimdi biraz daha akli mantıki meseleye bakmaya çalışalım. Yani niye sonuçları sebeplere veremeyiz? Veremeyiz. Bediüzzaman'a göre sebeplerle sonuçlar arasında bir oran yoktur. Bir nispet yoktur. Yani e, siz e, sebeplere baktığınızda başka bir şey görüyorsunuz. Sonuçlara baktığınızda başka bir şey görüyorsunuz. Yani sebepler, kainattaki bizim sebep olarak gördüğümüz ne varsa, yani hani sonuçlara bakarak sebepleri sebep olarak isimlendiriyoruz biz. Yoksa onlar da başka şeylerin sonucu demiştir. Buna tekrar girmeyeceğim. Sebeplere bakıyoruz biz. Yani oldukça basit, Aciz, zayıf, şuursuz, akılsız ama ortaya çıkan neticeye bakıyoruz. Olabildiğine mükemmel, olabildiğine harika, sanatlı. Ya şimdi sebep diyelim ki bir yumurtayı düşünün. Ya yumurtayı kırdığımızda işte içinde ne var ne yok görüyoruz. E yumurtadan çıkan bir canlıyı düşünün. Bir tavus kuşunu düşünün mesela. Yani o renkler, tüyler, organizma, işleyiş, mükemmellik. Ya hakikaten yumurta onun sebebi olabilir mi? Veya yumurta değil de işte bir can, bir, bir damla su diyelim. Yani e, döllenmiş yumurta diyelim anne karnındaki. Ya o bir damla su hakikaten bir insanın sebebi olabilir mi? Yani işte meyveli bir kocaman ağaca bakın. Yani o ağaçtaki ağacın dalları, yaprakları, çiçekleri, meyveleri harikulade göğe ser çekmiş bir kocaman ağaç. E sebebine bakıyorsunuz, bir tane tohum. Ya o tohum hakikaten ağacın sebebi olabilir mi? Ya burada bir e, oran var mıdır? Nispet var mıdır? İnsanın e, düşünme, akletme, konuşma, e, insandaki fiillere bakın mesela. Biz hani hafızamız işte bilmem kaç terabaytlık bilgiyi depolayabiliyor. Yani oldukça hızlı düşünüyoruz. Düşündüğümüzü hemen fiillere dökebiliyoruz. Yani muhakememiz var, e, tefekkür, tezekkür, tedebbürde bulunabiliyoruz. E nedir bütün bu akli ve zihni faaliyetlerin merkezi neye vereceğiz? Yani beyindeki kıvrımlara mı, nöronlara mı, nöronlar içerisindeki e, bir takım elektriksel akımlara mı? Nedir bütün bunların sebebi? Yani hakikaten o beyindeki nöronlar, hatta nöronları oluşturan işte elementleri düşünün, molekülleri düşünelim. Ya bütün bunlar bir araya gelerek şu anda bizim yaptığımız bütün bu faaliyetleri meydana getiriyor olabilir mi? Ya böyle bir e, hani sebep sonuç arasındaki e, o yakınlık, mekansal ve zamansal yakınlığı görüyoruz yani. Mesela bardağı bıraktığımda düşün, düşüyor aynı anda, aynı zamanda, aynı mekanda. İşte şu anda konuşmaya çalışıyorum, konuşuyorum. Dilim, dudağım, ses tellerim, nefes hepsi ahenkli bir şekilde. Fakat sebep ile sonuç arasındaki mahiyet açısından yakınlık, uzan, uzaklığa baktığımızda fevkalade bir uzaklık var. E bizim bir konuşmamızın sebebi ne olabilir? Yani ben konuştuğumda konuştuğum sesleri bir başkasının kulağına ileten sebep nedir? Hava zerreleri mi? Yani hava zerreleri hakikaten bu sesleri, ya sadece sesler de değil, aynı hava zerreleri, işte telefon frekanslarını düşünün, radyo frekansları, telsizler, neyse bugün hani modern ile ulaşım, iletişim vasıtalarını düşünün. Ya tamamını karıştırmadan, bozmadan, yani varması gereken yere vardıran, alıcı ile verici arasındaki o şeyi sağlayan hava zerrecikleri olabilir mi?
Yani baktığınızda aslında sebepler o sonuçları kaldırabilecek bir e, güce sahip değil. O sonuçları meydana getirebilecek bir güce, kuvvete, akla, şuura sahip değil. Bir orantısızlık var. Cenab-ı Hak aslında bir yönüyle çok büyük neticeleri çok küçük sebeplere bağlamak suretiyle bize büyüklüğünü gösteriyor. Ya bakıyorsunuz işte e, pamuk ipliği gibi incecik, e, olabildiğine zayıf, kırılgan e, kökler çok sert kayaları parçalayıp içinden geçiyor. Nasıl olabiliyor bu? Yani otlara bakıyorsunuz. Yani biz güneşin altında on dakika durduğumuzda o hele hele sıcaklığın kırkı, kırk beşi, elliyi bulduğu yerleri düşünün. on dakika durduğumuzda hasta oluyoruz. Ama e, otlar yemyeşil kalabiliyor saatlerce. Bütün yaz boyunca o güneşin altında. Evet, e, aslında e, yapan Allah. Yani bize isimlerinin, sıfatlarının tecellilerini gösteriyor varlık üzerinde. Ama insan aklı göze indiği için ve insan gördüğüne takıldığı için, gördüğüne göre hüküm verdiği için çoğu zaman göz sebeplere takılıyor. En yakın olan sebepleri görüyor, zahiri olanları görüyor. Ama onların o sonuçları meydana getirip getiremeyeceğini düşünmeden hemencik kolay bir hükme vararak işte faili buldum budur diyor. Allah'ı unutabiliyor. Orantısızlıktan sonra belki burada bizim e, tefek, üzerinde tefekkür etmemiz gereken diğer bir mesele, kainatta gördüğümüz gayelilik. Her şeyde bir gaye var. Her şey bir hedefe doğru yürüyor. Hedefe doğru yürüyor. Yani bakıyorsunuz o bahar gelmeden önce yani güneş, bulutlar, rüzgarlar, toprak, yani her şey adeta bahar mevsiminde o ağaçlar, aç, açan çiçekler bir meyveyi ortaya çıkarabilmek için böyle adım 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 bir yere doğru. Veya insanla ilgili, insanın varlıkla ilişkisine bakıyorsunuz. Adeta her şey insanın yardımına koşuyor. Yani insana yaşayabileceği uygun bir zemin hazırlamaya çalışıyor. Yani sıcaklık olarak, atmosfer olarak, işte soluduğumuz havayı düşünelim, aldığımız gıdaları, o gıdaları bize takdim eden işte hayvanları düşünün, bitkileri düşünelim, cansız varlıkları. Bir gayeye doğru gidiyor her şey. Ya işte kainattaki gök cisimlerine bakıyorsunuz. Hepsinde bir gaye var, düzen var. Yani peki yani sebeplerin aklı yok, mantığı yok, şuuru yok dedik. Yani şuursuz varlıklar nasıl gaye gözetebiliyor? Yani hayvanlar benim dil zevkimi nasıl biliyor? Midemin ihtiyacını nasıl biliyor? Nasıl ona hizmet edecek ürünler üretebiliyorlar? Veya o hayvanların, hayvanlar dünyasındaki zinciri düşünün. Hayvanların yedikleri bütün gıdaların, yani yaşadıkları yerlerde adeta ulaşabilecekleri gıdaların da var olduğunu, depolandığını düşünelim.
Yani bunu hani bitkiler dünyasında daha derin tefekkürler yapılabilir, daha derin misaller bulunabilir ama baktığınız her yerde bir gaye göz-, göreceksiniz. Ya hiçbir şey başıboş değil, amaçsız değil. Saçma bir şey yok kainatta. Ya tabiatta bir hedef var. Her şey bir hedefe doğru yürüyor. Ya burada eğer biz sebeplerin sonuçları ortaya çıkardığını düşünecek olursak ve sebeplerin de en nihayetinde bakın atomlardan, işte atomlar bir araya gelerek molekülleri oluşturuyor, bileşikleri oluşturuyor ve bütün bu cisimler meydana geliyor. Ya en nihayetinde o atomların bir araya gelerek bunca faaliyeti, bunca hedefi, gayeyi gerçekleştirme söz konusu olabilir mi? E o atomları istihdam eden, kullanan birisi olması çok daha mantıklı değil mi? Bir hedef istikametinde bütün varlığı, bütün cisimleri bir hedef istikametinde koşturan bir üst aklın olması çok daha makul gelmiyor mu burada? Ve yine meseleye yardımlaşma açısından da bakabiliriz. Bakın hiçbir aslında sonuç tek bir sebebin ürünü değildir. Hani biz her ne kadar e, böyle en yakın ve en görünen sebebe baksak da mesela bir insanın meydana gelmesini işte spermle yumurtaya verebiliriz. Ama o bir sebeptir aslında. Onun yanında yani onlarca sebebin el ele verip insanın sağlıklı bir şekilde anne karnından doğabilmesi için el ele verip çalışması gerekiyor. Bir bitkiyi düşünelim, ağacı düşünelim. Belki tek sebep olarak biz çekirdeği, tohumu görüyoruz. Ama öyle değil. Yani o çekirdeğin ağaç olabilmesi için o kadar çok e, sebep gerekiyor ki o fotosentez olayının meydana gelebilmesi için. Pek çok sebebin birlikte el ele çalışması gerekiyor. Peki aklı şuuru olmayan sebepler nasıl yardımlaşabiliyor? Aynı şeyi gerçekleştirmek için nasıl beraber yol yürüyebiliyorlar, el ele verebiliyorlar? Daha küçük dünyaya inelim. Bir hücre içi faaliyetleri düşünün. Ya bir şehir gibi her bir hücre ve hücre içerisinde bir hücrede bir saniyede üç bin reaksiyon meydana geliyor. İnsan vücudunda kaç hücre olduğunu düşünün. İşte kaç trilyonu şu an unuttum sayısını. Ve bunu üç bin ile çarpın. Ya her saniyede bakın vücudumuzda meydana gelen reaksiyon. Ve bu kadar reaksiyonun tamamı belli bir hedefe yönelik olarak gerçekleşiyor. İşte hücre içerisinde temizlik yapılması lazım. Gıda üretilmesi lazım. Tamir, tadilat yapılması lazım. Ya hücre içerisindeki faaliyetleri meydana getirmeye yönelik bu üç bin reaksiyon. Bu nasıl olabiliyor? Ya bunca hücre içerisindeki organeller, organelleri meydana getiren işte proteinler, proteinleri meydana gelen amino asitler, onları meydana getiren e, atomlar ya el ele verip nasıl çalışabiliyorlar?
Ya dolayısıyla e, bu sebeplerin e, hepsini istihdam eden, belli bir hedefte kullanan Cenab-ı Hak. Cenab-ı Hak. Yani derin düşündüğünüzde varlık üzerinde e, bunu çok daha rahat görebiliyoruz. Kısaca e, var olan var eden olamaz. Var olanla var eden ayrıdır kainatta. Ya var eden Allah'tır. Yapan Allah'tır. Fail-i mutlak Allah'tır. Güç ve kuvvet sahibi Allah'tır ve Cenab-ı Hak kainattaki bütün yaratılışları, oluşları, bozuluşları, ölümleri, yok oluşları, rızıklandırmaları hep sebeplerin eliyle yapıyor. Sebeplere vasıta olarak kullanıyor. Kur'an-ı Kerim baştan sona aslında bizde, bize bunu anlatır. Yani Kur'an-ı Kerim'i e, nedensellik konusunu merkeze alarak okuyan bir insan şaşkınlıkla Kur'an'ı bitirdiğinde diyecektir ki ya bizim e, bu konuyu Kur'an'ı merkeze alarak bir kere daha sistematize etmemiz lazım. Ya Kur'an'da fail olarak Cenab-ı Hakk'ın zikredildiği o kadar çok olay, o kadar çok yer vardır ki işte mesela enzele, gökten fiil, suyu indiren Allah'tır. Embete fiili kullanılır. Yerden bitkileri çıkaran, ağaçları e, yetiştiren, e, işte insanları öldüren, yumit ve yuhyi ve yumit, insanlara hayat veren, öldüren, işte o sperm değildir, anne değildir. Onları Allah'tır yapan eden, insanları rızıklandıran, işte yüdebbiru, yüdebbirul emr, tedbir eden, onları eviren, çeviren, hatta işte Allah'ın kayyum ismi var, ayakta tutan onları, varlıklarını devam ettiren. Yani Kur'an-ı Kerim'de e, ya bunun gibi insanları anne karnında şekillendiren, mesela savvara fiili kullanılır anne karnında. Hatta yaratma ile ilgili Kur'an-ı Kerim'de belki on civarında fiil kullanılır. Evet, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak hani fatara fiilini kullanır, bazen halaka kullanır, savvara fiilini kullanır, embete fiilini kullanır. Ee, onun dışında daha şu an hemen hatırıma gelmeyen pek çok fiili kullanıyor ki bununla aslında o icraatı, icraatındaki çeşitliliği, yaratmanın farklı aşamalarına Kur'an-ı Kerim'in dikkat çektiğini biz görüyoruz. Uzatabiliriz ama bunu insan fiillerine de teşmil edebiliriz. İnsanı doyuran, yediren, içiren, şifa veren e, yine Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Allah'tır. Mesela arıya vahyeden Allah'tır. Yine bir ayet-i kerimede e, o kan ile pislik arasından sütü çıkaranın Allah olduğu Kur'an-ı Kerim'de bildirilir. Ya bunun gibi yani bizim çoğu zaman hücre faaliyetlerine verdiğimiz, kas faaliyetlerine verdiğimiz fiilleri aslında yapan, eden Allah. Evet, bir Müslüman Kur'an'i bakış açısıyla baktığında e, Cenab-ı Hakk'ın icraatlarını, nimetlerini, e, tecellilerini, e, tasarruflarını çok daha net görecektir varlık aleminde ve kendi e, üzerinde.
Ama e, çoğu zaman bizim gafletimiz, zahire aldanmamız e, bu konuda bizi aldatabiliyor. Cenab-ı Hakk'a vermemiz gereken fiilleri e, eşyaya, varlıklara verebiliyoruz. Ama e, evet, bu programda asıl amacımız da zaten buna dikkat çekmek, e, nedensellik ilişkisiyle ilgili meseleyi Kur'ani bakış açısıyla doğru anlayabilmemiz adına pencereler açabilmek. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.
Dua etmek istiyorum ama nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum diyorsanız Mustafa Yılmaz'ın kaleme aldığı Olaylar ve Dualar kitabı süreyya kitap nokta com'da.